Dayı dün tüm yemeğimi size attı, bak bugün gelmedi, ben sinirliyim ha.
Dün bana, bana o kadar atmadı kanka dün.
Mehmet Mutlu Geçer'e bile atmış.
<laughs> Universe attı, Aslan attı. Memo senin yövmeyenin yarısını aldı.
La yarısını aldık, geri kalan yarısı da gelmedi bana.
<laughs> Geri kalan yarısını da bana attı çünkü. <laughs>
Komik miydi yani bu? Bence hiç komik değildi bu.
Kanka korkarak sana istek attım. Chat'te yazıyorlar. Dedim şimdi yayın açtım. Bu saatte açtığımı öğrenirse çok sıkıntı yaşarım.
Harbi sen niye bu saatte açtın ya yayın? Sen niye açtın?
Saat bitmek üzere. Ben on ikinin globalini oynayacağım. on bir senin de on iki benim.
on ikinin globalini nasıl almayı düşünüyorsun? Kim atıcı sana?
<laughs> Haberin yok mu on ikide benim bir olacağımdan?
Lan ne- nasıl bir olucun oğlum? Bak dayı bugün bana daha gelmemiş. La bu dayı nerede?
<laughs> Yemeyeyim yemeyeyim.
Sıralama bitecek. La bir de sevmediğim insanlar bir de şu an.
Bitecek. Kanka bence gelseydi gelirdi herhalde ya. Ki düşük yani en iyi.
<laughs> Ne bakayım? <laughs>
Benimki gelmiş. Yusuf, Yusuf'tu değil mi?
He.
Aşkım. Hı. <laughs> Ne yapıyorsun?
Küfür et la buna. Küfür et la buna.
Kendim.
Başka et la bu. Bırak.
Sen daha sen sünnet oldun mu Yusuf?